Evet sayın seyirciler, uzun bir aradan sonra teknik hatalar devam ediyor. Faul mü penaltı mı tartışması var. Maçın arasında bir penaltı, kaçırılan bir penaltı var. Durum kaç kaç? Durum kaç kaç? Kaç kaç? Erhan döndü etrafına. Veysel'e döndü. Veysel'e vermedi. Erhan yine Erhan'da top. Erhan baktı. Erhan gidiyor. Erhan Mustafa'dan geçemedi. Mustafa, Muhammed, Mustafa. Kale boş ve gol! Kendi kalesine atılan gol. Mustafa artık karşı kaleye atamıyorum dedi. Yeter gari kendi kaleme atayım dedi. Mustafa'dan güzel bir kendi kalesine gol. <clears throat> Evet, bir futbolcunun yaptığı en büyük hata ne olursa olsun kaleye doğru top vurulmaz. Kalede dolu olsa bile avuta doğru atılır top. Geri pasla kaleye doğru hiçbir zaman şut atılmaz. Mustafa hatasını telafi etmeye çalışıyor. Mustafa, Lütfullah, Mustafa, Mustafa, Kürşat. Profesyonel bir futbolcu geri pas verirken hiçbir zaman kalenin olduğu yere doğru pas vermez. Kaleci kalecinin içine olsa dahi avuta doğru pas verir. Kaleci oradan alır. Evet sayın seyirciler, Lütfullah, Lütfullah güzel aşıttırdı topu. Lütfullah Muhammed. Yavaş. Yavuz. Yavuz. Muhammed. Yavuz. Muhammed Yavuz. Muhammed Yavuz. Muhammed Murat. Arada Hacı. Hacı. Güzel bir çalımlar. Hacı de şık çalımlar. Hacı neler yapıyor bu akşam? Hacı ama Fatih'e takıldı. Fatih'ten geçemiyor Hacı. Hacı Mehmet. Mehmet. Pası verdi. Muhammed Yavuz. Yavuz pası verdi. O ne ya? Messi ne yapıyorsun ya? Aha İsa. İsa açılın oradan. Kaleyi boş bırakın. Kesin avuttur. Yavuz, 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 Yavuz. Genç futbolcu kendini gösteriyor bu akşam. Ambulans, ambulans, ambulans. Yavuz, Yavuz, Yavuz verdi pası. Durum kaç kaç bilmiyorum ama çok güzel goller oluyor. Penaltılar, kaçan penaltılar, atılan goller, atılamayan goller. Hepsi bu akşam maratonda.
İsa, Yavuz, Yavuz, Kürşat, Veysel'in gözüne çarptı. Oyun dursun. Veysel bir şey var mı? Gel Veysel. Gel.
Sağlık hizmetleri istiyorum.
Gel, sağlık hizmetleri geldi. Bakayım. Bana bak.
Gözüme çarptı ya.
Anladım zaten de.
Var mı açılma?
Açılma açılma yok ya. Senin gözünde bir şey var mı?
Biraz bulanık görüyor.
Birazdan düzelir. Biraz şey böyle tut da kapalı dursun. Gözüne top çarptı ya. Kim vurduya gitti? Hacı, Hacı, Hacı yapma be Hacı.
Bak kardeş şu çalımı attırın ya bir.
At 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 at.
Baskı yapmayın ya.
At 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 at. Çalımlar güzel, çalımlar güzel. Şşş. Adamın çalımına ne karışıyor? Ya olsun ya. Oyun zevki yürüsün ya. Yeniyor mu? Yeniliyor mu? Şşş. Yeniliyor mu, yeniliyor mu? Kaç kaç daha maç? Oo! Oo! Hadi be! Yok yok değil de. Değil de çok mükemmel bir yerdeydi ya. Anam içeri vuraydı iyiydi ya. İçeri vurmadı ama ne şuşu güzeldi ya. Of. Ulan Marsil. Nerede bu? Marsil nerede? Marsil. O neydi la? Oo. Gecenin en güzel şutuydu. Gecenin en güzel şutları arasında.
Hadi iyi gitti ama.
Çok güzeldi ya. Sevdim seni.
Gel.
Oh. Bunlar üşümüş, ısıt onları. Yapıştır. Açılın önünden. El var. El var. İsa'da el var. Hepimizde el var da. Durum kaç kaç? Kim yeniyor? Daha siz yeniliyorsunuz mu? Yapma ya. Hadi o zaman. Yavuz geliyor, Yavuz geliyor, o da Yalavuz.
Anam anam anam. Abdullah. Abdullah dinlenmede. Mustafa'nın bir borcu var. Onun adı Ali Osman değil. Onun adı Mona Lisa. Ak güller, beyaz güller. Ah, kale boş, kaleci kalene geç. Kaleci kalene geç.
Bırakma. Bırakma.
Yapıştır. Ha? Töle out'a gitti la. Şemami. Aa, güzel abanılırdı ha. Erhan gidiyor. Lütfullah. Lütfullah aradan Muhammed'e geldi geri. Kürşat. Kürşat. Muhammed. Kürşat, Muhammed. Kürşat, Muhammed. Abdullah. Yavuz. Yavuz.